Evet. Roz, oğlum her yeri tüy yapmışsın ya.
Oğlum ben mi yaptım?
Hiç bu yönde düşünmüyordum. Bu işi yapacağım, yarışacağım. Oh. Ulan ağır geldi bu ha. Oh. Rose'u tanımayanlar var mı arkadaşlar aranızda? Rose, oyun canavarı, yemek canavarı, asla tokluk hissi nedir bilmez. Her an elinizden yemeğinizi çalabilir, öğünsüz kalabilirsiniz. Yarış zamanı benim öğünlerimi, son öğünümü az çalmadı. Şşş, değil mi lan?
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok.
Evet, şimdi arkadaşlar sabah saat biraz kahvaltı için normalde geç olsa da kahvaltımıza şimdi başlıyoruz. Yumurtalarımızı hazırlıyoruz. Cemile de kahvaltı hazırlayacağım. Kendime de şöyle yulafla güzel yumurtayla başlayacağız. Şimdi arkadaşlar bayağıdır görüşemiyoruz. Yine bir yarış sonrası kayboldum ortalıktan. Bu süreçte neler oldu size onlardan bahsedeyim. Taşındım. Artık eski yerde oturmuyorum. Bahçeşehir'e taşındım. Burası Cihangir'e göre biraz daha sessiz, sakin, daha yavaş. Cihangir çok hareketliydi, telaş vardı, yoruyordu. Ve birazcık da deprem şeyinden, binalar eski olduğu için bu tarafa taşındım. Onun dışında yarışmadan sonra bir dinlenme dönemine girdim. Ee, çok pardon. Evet. Binalar çok eski olduğu için oradan taşındık. Yarıştan sonra arkadaşlar yine bir böyle bir dinlenme dönemine girdim ben. Her yarış olduğu gibi böyle üç ay, dört ay boyunca her şeyi tamamen kesiyorum. Aslında bu yarışta niyetim böyle bir cruise yapmaktı. T R T tarzında bir şey yapmaktı. Ama yine dedim ki dinleneyim. Tamamen her şeyi kestim. İlaç olsun, İşte ne bileyim antrenman şiddeti olsun, biraz şiddeti yavaşlattım. İlaçları kestim, bir detoks temizleme sürecine girdik. Artık bu sürecin de yavaş yavaş sonuna geliyorum. Bu ay sonu bitiyor ve Şubat ayında artık bu yıl için Pro Lig için bir hazırlık yapacağız. Eğer yeterli hissedersek kendimizi. Geçen Dubai'de çünkü gittik, ağzımıza sıçtı adamlar harbiden. <laughs> Adamlar Olimpiya gibi podyumda herkes gelmiş. Çok iyi yarıştı ama gördük ki Pro Lig için bir tık daha dört beş kilo daha almamız gerekiyor. Hacim olarak, biraz daha V T A P olarak hakemlerden aldığım feedbackleri söylüyorum size. Biraz V-taper, birazcık daha şöyle bir dört beş kilo adele. Bu şekilde. Onun dışında yine tabii ki YouTube'a bu süreçte video atamadım. Niye atamadım derseniz de benim eşekliğim. Yalnız yumurtayı da çok iyi yaptım kanka. Bu senin ha. Şıngır şıngır. Biraz daha pişireyim mi?
Valla eline koluna sağlık ya. Efsane. Yo, bence mükemmel.
<laughs> Artık ama inşallah arkadaşlar videolar düzenli olarak gelecek. Instagram paylaşımları olsun, YouTube paylaşımları olsun. Bunlara devam edeceğiz. Şimdi kahvaltımızı hazırladıktan sonra antrenmana geçeceğiz. Kaç gram yersin?
Ben elli gram.
elli gram.
Çok basit. Yulaf tarifi soran arkadaşlar var. Pirinç unu da yapacağız. elli gram yulaf kanka. Kettle'ımız bozulduğu için bunu da kaynattık. Döktüm abi sıcak suyu. Şöyle bir karıştırdık. Evet. Şimdi dediniz ki abi bu böyle yenir mi ya? Bu yulaf böyle çok yaban. Tadı hiç yok. Tamam kardeşim. Hemen muzumuzu alıyoruz. Bu muzlar bayağı küçük. O yüzden bundan iki tane hakkımız.
Bana mı?
Aha.
Yok abi, bir tane yeter ya.
Çok az ama ya.
Yeter ya. Yani iki de olur hani, yerim yemeyeceğimden değil de.
Harbi mi? Yersin yersin. Şöyle bir şey yani arkadaşlar, kahvaltılarınızı böyle çok şey hale getirmenize gerek yok. Ya da öğünlerinizi. Zor, yenmez, tatsız, tuzsuz. Mesela tavuk git sote yap biberle falan. Bak yulaf böyle muzu koydun değil mi? Ondan sonra bal. Şöyle bir bal. Ne kaldı? Heh, kendi yulafımı yapayım. Bu yulafı eğer diri olanlarda sindirim biraz daha zor. Bunlar biraz daha şey böyle yumuşak. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz sindirim açısından. Mis gibi karıştırdık abi bunu da yine aynı şekilde. Ama ben buna badem ezmesini çok yakıştırıyorum. yirmi beş gram atıyorum. Şimdi ben yirmi beş atıyorum diye siz de yirmi beş atmayın ama arkadaşlar. Ben kendime göre atıyorum bunu. Off sezonda artık ballar mallar. Gerçi en sonki yarış hazırlığında neredeyse yani iki hafta kalana kadar bal yedik ya. Sabah bal, badem ezmesi. O yüzden çok rahattı. Evet, genel olarak her şeyimiz hazır.
Şu an burada kaç kalori var hiç bilmiyorum.
Şu an burada kaç kalori var hiç bilmiyorum.
Bu aralar hesaplamıyorum.
Bu aralar hesaplamıyorum.
Gerçi ben yarış hazırlığında da hiçbir zaman kalori hesaplamadım.
Gerçi ben yarış hazırlığında da hiçbir zaman kalori hesaplamadım.
Makro üzerinden gidiyorum.
Makro üzerinden gidiyorum.
beş tam yumurtamız, bu dönemde beyazını ayırmıyorum.
beş tam yumurtamız. Bu dönemde beyazını ayırmıyorum.
yüz gram yulaf, yirmi beş gram badem, yirmi beş gram bal, yaklaşık yüz gram muz ve iki dilim de tam buğday tava ekmeğimiz var.
yüz gram yulaf, yirmi beş gram badem, yirmi beş gram bal, yaklaşık yüz gram muz ve iki dilim de tam buğday tava ekmeğimiz var.
Kahvaltımız bu şekilde.
Kahvaltımız bu şekilde.
Şimdi kahvaltımızı
Kahvaltımızı yaptık. Burası benim envanterim. Burada mahsullerimiz var. Rice cream'ler. Bunu normalde bugün idmana gitmeden sadece bir öğün yiyip gideceğiz şimdi. Normalde iki öğün yiyip gidiyorum bazen. Bazen bir öğün gitmeden idman öncesi kesinlikle cream of rice hızlı sindirim için bunu yiyorum ve yanında da whey izole kullanıyorum. Bu ürünleri gördüğünüz hepsini Protein Ocean'dan Fahri on koduyla alabilirsiniz. Şimdi kahvaltı sonrası almam gereken vitaminler burada. Çok önemli vitaminleri kesinlikle eksik etmeyin. Hatta şöyle bir şey, bence supplementten çok daha önemli vitaminler. Bu Liver. Bunu her zaman kullanıyorum. Hazırlıkta da, off sezonda da, dinlenme sürecinde de bu Liver karaciğer koruyucu, kidney, böbrek koruyucu. Şu an bence piyasada bulunan en iyi karaciğer ve böbrek koruyucu ikisi de. Glukozamin eklemler için. Eklem sağlığı önemli. Sapalmento prostat büyümesini engeller. Her zaman alıyorum bunu da. Omega üç gece yatmadan alıyorum. Ama şimdi kahvaltı sonrası bir Şöyle iki bin miligram alalım. B kompleks bir tane. Multivitamin iki tablet. Şimdi ben bazen bunları böyle paylaşıyorum. Bu kadar çok vitamin. Millet diyor ki abi intihar mı edeceksin? Ama intihar değil arkadaşlar. Bunlar vitamin yani. Almamız gerekiyor. Bromelain. Tribulus alıyorum. Bunu da normalde gece yatmadan alabilirsiniz. C, D üç. Ne kaldı? Heh, Coenzyme Q on. Tamam, şu an için bu kadar. Şöyle göstereyim. Bu vitaminleri Protein Ocean'dan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Vitaminlerimizi içtik. Pre-workout'umuz çantamızda. Bunu alalım. Glutamin. Glutamini sabah uyanır uyanmaz alıyorum. Bir beş gram. Kolajen ve probiyotikle beraber. Ondan sonra idman sonu alıyorum. beş gram ve gece yatmadan beş gram alıyorum. Totalde on beş gram glutamin alıyorum. Kreatin. Bunu günün herhangi bir zamanı alabilirsiniz. Şeyi çok önemli değil ne zaman aldığınız. Ama ben genelde idman sonrası almayı tercih ediyorum. B C A idman sonrası. Güzel. Ve ayrıca şu Deep Sleep var ya. Geçen akşam harbiden böyle uyuyamadım bir türlü. Uyku tutmadı. İlk defa kullandığım bir ölçek. Merve de ben de böyle yirmi dakika içinde mışıl mışıl uyumuşuz. Başka size göstermem gereken ne var burada? Atıştırmalık Protein Ocean'ın barları var. Harika. Kesinlikle bunları da denemelisiniz. Zaten aradığınız ürünlerin çoğu.
Merhabalar.
Hocam.
Vay! Vay!
<laughs>
Kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Merhabalar.
Survivor Merve.
<laughs> Bu da Rose.
Rose da burada.
Nasılsın?
İyi bir tane yeni videomuz için.
Şükürler olsun ya. Bak sizi Fahri ile buluşturmak için ne çabalar ne konuşmalar verdim.
Kanka bak şimdi. Bak şöyle.
Ama yok, yapmıyor.
Abi ben benim yarışmalarım bitiyor, tamam mı? Ben böyle yarışmadan sonra bir böyle relax döneme geçiyorum.
Sen geç, yine geç ama o prime dönemini hiç değerlendiremiyorsun.
Haklı.
Herkes bekliyor örnek.
Yarış bitiyor abi. Ben her şeyi yapıyorum. Tam tam böyle hani patlayacağım, rebound alacağım.
Evet.
En iyi formum, ben bir salıyorum sosyal medyayı falan her şeyi yarıştan sonra.
Fahri yok.
Alıyorum abi şeyi.
Bak ben çok çabalıyorum sosyal medya için. Kendim, kendime göre çok çabalıyorum.
Harbiden çok. Merve var ya, ben Merve gibi olsam şu an herhalde milyon takipçim falan vardı.
<laughs> Evet işte ona sinirleniyorum.
Kesin. Kesin.
Ben oluşturmaya çalışıyorum. Bunun zaten var ama kıymet bilmiyor. İşte bu dünya böyledir arkadaşlar. <laughs>
Ya aslında sosyal medyayı çok seven bir insan değilim ben arkadaşlar. Böyle sosyal medyada çok vakit geçirmeyi sevmem. Ne bileyim, içerik tamam, hoş üretmek. Ama yok yani, pek açıkçası benlik bir şey değil. Ama ben yine tabii ki elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Bundan sonra da daha iyi yapacağım zaten artık.
Harika. O zaman iyi antrenmanlar hocam. <laughs>
Çok meşgul. Arkadaşlar bu şekilde. Post workout'umuz hazır. Pre workout'larımız çantada. Salona gidince içeceğiz. Şu an evde yapmamız gereken başka bir şey kalmadı. Yola çıkabiliriz. Çantamdan çıkan şey abi, şort numaram. Yani yarıştan sonra ne kadar saldığımı anlayabilirsiniz. Dubai Pro en son yarış, içimizden geçtikleri yarış. Aşkımın çıldırdığı, bağırarak kim beni görürse Merve nasıl bağırdı canlı yayında diye söylüyor.
Evet arkadaşlar, salonumuza geldik. Bu salonda da ilk videomuz. Şimdi idman öncesi arkadaşlar pre-workoutlarımızı içeceğiz. Hemen çıkaralım. Ben idman öncesi dört tane ürün kullanıyorum. Hem pump hem enerji için. Şu fokus için bayağı iyi geliyor bana. Bugün, dün idman yapamadım. Ondan önceki gün abi şeyi temizliyorum böyle. Süpürgeyle. Roz aşırı tüy, tüy döktüğü için her yeri alıyorum. Böyle eğildim, bir kalktım, belim tutuldu. O yüzden dün idman yapmadım, dinlendim. Bugün omuz ya da sırt yapacaktım. Yani omuz derken omuzda böyle bir itiş tarzında omuz ağırlıklı göğüs ve arka kol olabilir. Cemil de bana dedi ki kanka dedi omuz yap bugün. Ben de tamam dedim kankacığım. Bugün omuz yapayım.
Pro omuz antrenmanı.
Pro omuz antrenmanı. Güçten çok düştük bu süreçte. üç aydır natürelim. <laughs> O yüzden. Ama şu an böyle birkaç haftadır bu şekildeyken de ağırlıklarımı arttırmaya çalışıyorum. Böyle idman hac hacmini biraz daha yoğun tutmaya çalışıyorum ki sürece başladığımda daha da böyle iyi ağırlıklara girebileyim diye. Tabii bu dönem birazcık psikolojik olarak insan biraz düşüyor. Yani güç olarak düşüyorsun, fiziksel olarak görüntün bozuluyor. Ama bu süreç, bunu kabul etmek gerekiyor. Bir sonraki sürece ben kendimi daha iyi, daha hazır, daha verimli şekilde sonuç alabilmek için bu süreci yapıyorum. Yani bu ilaç kesme olayını yapmayan kişiler de var. Hani belki çoğu pro sporcu bunu yapmıyordur. Ama biz daha taze proyuz. O yüzden belki ben yine böyle bir şey, yani vicdanen kendimi rahat ettirmek amacıyla böyle bir süreç yaptım. Belki bundan sonraki yarışlarımda bunu yapmayabilirim. Çünkü Pro Lig zor. Son olarak da elektrolit blend. Hazırız. Yakında artık sezon açılışına başlayacağım. Güzel bir hazırlık geçirirsek eğer, şu an önümde herhangi bir yarış takvimi yok. Yani şu tarihte yarışacağım diye bir şey söyleyemem ama kafamda az çok bir şeyler var. Planlamalarıma göre tahminimce bu yıl sonuna kadar birazcık daha kas kütlesi koyarsam yıl sonu gibi bir pro yarış yapmayı düşünüyorum. Geçen yıl Dubai yaptık. Bizim için tecrübe oldu. Gördük. Neler eksik, neler fazla, feedbackler değerlendirildi. Bu sezonda ona göre idman yapacağız. Sırt idmanlarım artık genel olarak sadece lata odaklı ve dik dikey çekiş egzersizler yapıyorum. Latlarımın büyümesi için. Biraz daha V-taper'a ihtiyacımız var o yüzden. Bu şekilde. Şu an söyleyecek başka bir şeyim yok. Prelerimizi içtik. İdmanda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi omuz antrenmanı yapacağız. Daha doğrusu itiş antrenmanı yapacağız. Omuz ağırlıklı olacak. Omuz antrenmanının sonuna iki tane üst göğüs olarak egzersiz ekleyeceğim. Üst göğüslerim eksik olduğunu hissediyorum. Onun dışında da belki bir ya da iki tane arka kol ekleyeceğiz. Şimdi yavaştan böyle ısınarak başlayalım. Evet. Omuza genelde arka omuzla başlıyorum ben. Arka omuzlar biraz daha eksik diğer omuz bölümlerine göre. O yüzden yine bu idmanda da şeyle başlayacağım. Arka omuzla başlayacağım. Şurada kabloda. Oh! Ulan hemen yoruldum lan. Niye öyle oldu?
Antrenman esnasında konuşmak da şey bir şey abi.
Zor.
Aynen.
Nefes nefese kalıyorsun falan. Şimdi şuraya kuralım sistemimizi. Hadi abi.
Burada dirseklerin açısı çok önemli. Yani açıyı nasıl diyeyim size? Tam böyle yana dirsekleri açmamız gerek. Şöyle tuttuğumuz anda daha çok sırtımız çalışabilir. O yüzden biraz açıyorum. Hoppa. Allah ne oldu lan? Oğlum takıldım.
Ha.
Şey beni hapsetti. <laughs>
<laughs> Video <laughs> yüz bin izlenme geldi.
Oğlum harbiden şey bizi var ya hapsetti.
<laughs>
Yine yoğun bir süreç bizi bekliyor. Tüm yıllardan farklı olacak. Bu yıl artık harbiden geçen sene hedefe ulaştık. Kartı alınca bu yılki hedef artık olimpiya. Daha yüksek bir hedef var ve onun için daha da böyle biraz sert çalışmamız gerekecek. Ama şunu da unutmayın. Hayatınızı zindana çevirmeye gerek yok. Keyif alın idman yaparken. Görüyorum bazı arkadaşları çok böyle hayat memat meselesine çeviriyorlar bu olayı. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani bu süreçte yarışa hazırlanan arkadaşlar için söylüyorum özellikle. Kendi etrafınızdaki insanları da unutmayın. Tamam, zor bir süreç. Diyet, sinir olabiliyorsun. İşte yan faktörler falan, aldığınız ilaçlar hormon dengesi bozuyor. Ama bunu siz de daha zindana çevirirseniz daha zor bir süreç oluyor. O yüzden biraz önce Cemile de anlattım. Bu işten ne kadar keyif alırsanız bu işi o kadar uzun sürdürebilirsiniz. Benden nacizane böyle tavsiye. Yine bu set ısınma seti diyebiliriz aslında. Work set değil. Oh. Oh. Hoppa. Yes.
Pro kart aldığın gün ne hissettin abi?
Kanka pro kartı aldığım gün açıkçası bir podyumda kartı alınca bir ufak bir gözyaşım pıt etmeli değil. Çünkü spora başlarken hiç buralara kadar yani pro sporcu olabileceğim. Ben pro kart ne demek onu bile bilmiyordum. Bu işin içine girince öğrendim her şeyi. Tabii ki de gurur verici bir gündü. Yani geçirdiğim tüm süreç, tüm zorluklar, hani şeyler, diyet zamanları lan de diyorsun ki değdi buna. Harbiden istediğimizi aldık. Duygusaldı yani. Ama mesela kartı aldım öbür gün hala daha böyle farkında değilim aslında. Pro kartı aldığımın onun şeyinde ne bileyim hani ben pro kart aldım lan falan böyle onun tribine girmedim hiçbir zaman. Daha önce nasılsak hala aynıyız. Tabii ki şey olarak bir basamaktı bizim için pro kartı almak. Daha fazla ilerleyebilmemiz için. Onu tamamladık. Çok ekstra bir şey olmadı benim için.
Ne zaman girdin abi? Pro kartın anlamını bilmiyorum dedin ya, bilmiyordum dedin. Ne zaman girmiştin bu işe? Ne zaman başladın?
İşte bu işe iki bin yirmide, iki bin yirminin başında niyetlendik yarışacağız diye. Pandemi girdi araya, yarışamadık. Ondan sonra sanırım iki bin yirmi birin, aynen iki bin yirmi bir Eylül'e hazırlandık. Öyle yarıştık. İlk yarışımızda şampiyonlar şampiyonu olduk. Dünyaya gittik. Dünyada derece yaptık. Ondan sonra öbür yıl yarıştık. O yıl yine şampiyon olduk. Sonra yine dünyaya gittik. Derece yaptık derken artık bu iş haz vermeye başladı bana. Ve bu işi yapabildiğimin farkına vardım. Aslında benim mesleğim de bu iş değildi. Tabii bu sporu on beş yıldır yapıyorum ve ciddi tabii ki tecrübeli bir insanım. Bu işle ilgili yeterli bilgiye sahip olduğumu düşünüyorum. Ama hiç bu yönde düşünmüyordum. Bu işi yapacağım, Yarışacağım, işte koçluk yapacağım gibisinden hiç aklımdan geçmezdi. Bu yöne yani hayat bizlerle dolu diyoruz ya, harbiden benim için de sürpriz oldu bu iş ama tabii ki şimdi çok severek yapıyorum. İşte iki bin yirmi birde başlayan hazırlık, yirmi birde yarış derken yani iki yıl içinde pro kartı aldım aslında kariyerimde. Benim için biraz çabuk hızlı bir dönem oldu. Şimdi artık inşallah bundan sonra Olimpiya için deneyeceğiz. Yani tabii kartı aldığım gün böyle nasıl diyeyim sana? Yani sanki bir hafızamdan silinmiş gibi ya. Güzel duygular yaşadım. O anki o yoğun duygu, o yoğun böyle hani istediğim bir şeyi alınca insan değişik duygulara giriyor. Güzeldi, keyifliydi. İnşallah buradan yarışan tüm arkadaşlarımız hedeflerine ulaşır diyorum ve ben gidiyorum artık sete girmeye. <laughs> Oh. Ulan bizi bir salmadın be. Evet, burada son bir set yapacağız. Ondan sonra rear delt fly'a geçeceğim. Yine en sevdiğim arka omuz hareketlerinden makinede. Ee, sonra bir pres yaparız, bir açış. Bu şekilde ilerleriz. Son setimiz. Hop. Ulan ağır geldi bu ha. Hop. Oh. Salmadı bizi ya. Evet, ilk hareketimizi bitirdik. Egzersizimize. Bu da arka omuz için favori egzersizlerimden biri. Biraz soluklanayım. Nabzımızı düşürelim.
Bu sırada sana bir soru sorayım abi.
Tabii.
Spora nasıl başladın?
Kanka spora nasıl başladım? Şöyle anlatayım sana hemen. <laughs> Ben çok zayıftım abi. Aşırı aşırı zayıftım yani. on beş on altı yaşlarımda gece böyle yatmadan yemek yerdim, kilo alayım falan diye. Yok, bana mısın demiyor. Sonra bunu da hep daha önceki videolarda da anlatmışımdır büyük ihtimal. Bir tane arkadaşım şey yaptı bana. Fotoğrafıma şop yaptı kanka. Ormana gittik biz çekim mekim falan böyle. Triplerdeyiz. O, o, o zaman da yeni makine almış. Canon yedi D miydi neydi? O zaman hadi bir yıkılıyordu makine yani. Bir fotoğraflar çekiyor. Kanka dedi gel sana bir şop yapayım. Abi şopu yaptı. Ben bir genişledim böyle, tamam mı? Omuzlar falan. Oğlum dedim ne güzel oluyormuş. Sonra o sırada o arkadaşım spora başlamıştı. Daha yeni gel dedi seninle spora gidelim. Bir başladım. Tabii o zaman sporu bıraktı. Ben başladım abi on beş on altı yıldır. O gün bugündür yapıyoruz antrenman. Kilo niyetiyle başladık. Olay buralara kadar geldi. Süreç böyle. Kilo aldık. <laughs> Birazcık aldık. <laughs> altmış beş kiloydum bak bu boyda. O zaman hadi bir iki santim daha kısaydım belki. Lise dönemleri. Ama hep uzundum abi, böyle boynum yani önde gidiyordu. Kıyafet giyiyordum çelimsiz. Millet dalga geçerdi. Lan dedim siktim belanızı. <laughs> Bir bilendim sonra.
Şu an boyun kaç?
doksan üç. Belki doksan iki idim, bir santim spordan sonra böyle bir uzadı. Millet diyor ya spora giden mesela ailelerde çok şey var işte, yok ağırlık kaldırıyorsun, kısalcaksın falan, alakası yok. Daha çok harbiden yaptığın egzersizler, eklemler sürekli hareket halinde boyun uzamasına katkı sağlıyor. Bu şekilde iyi ki de başlamışız bu spora. Yani bu spor sadece kilodan ziyade, kas vücuttan ziyade harbiden hayatta böyle disipline nasıl gireceğimi, nasıl disiplinli olacağımı da öğreten en büyük faktördür bana her işte. Bunları tabii tecrübe ederek yani öğreniyorsunuz. Bunları hiç böyle kitap okuyayım, edeyim yani öğrenilebilecek bir şeyler değil. Bunları harbiden yaşayarak insan çok daha iyi Öğreniyor tecrübe ederek. Sanki elli yaşındayım aman koyayım, öyle konuştum ki ya. elli yaşındayım çünkü. <laughs> Ya abi sen ne anlatıyorsun? Bassana diyorlar şimdi yorumların. Ama öyle arkadaşlar, harbiden böyle. E bizim o zamanlar şey de yoktu abi. Böyle spor yapan yoktu yani. Ben böyle antrenmanlara başladıktan bir iki yıl sonra harbiden böyle vücudum çok bir de hızlı tepki vermeye başladı. Benim babam da vücut geliştirme yapıyordu. Ben belki o çocukluktan onu da hep gördüğüm için belki ben bilinçaltında bir şey kaldı. Hep böyle şeydim. Yani çok gitmezdim ama kilo almak için gidince iyice sevmeye başladım. Ne anlatıyordum ya? Şu an beyin gitti, error verdim harbiden.
<laughs> Çok kimse yoktu spor yapan.
Buradan kalktım. Heh, o zamanlar böyle çok spor yapan falan da yoktu harbiden. Hani biz böyle daha ben bir iki yıldır antrenman yapıyorum abi, yaz geliyor böyle atlet matlet giyince millet hani yolda görünce şey yapıyordu, şaşırıyordu vücudu görünce. Şimdi artık çoğu son zamanlarda böyle iki yıl, son iki yılda özellikle hani peak noktasını yaşıyor bu spor Türkiye'de. Ama iyi, güzel. N P C de geldi Türkiye'ye. Yavaş yavaş gelişiyor. Bir böyle bir on on beş yıl geriden geliyor ama yine de geliyor yani. Bir şeyler oluyor. N P C'nin yapılması Türkiye'de çok iyi bence. Kesinlikle nasıl diyeyim sana, eğer önümüzdeki yıllarda da devam ettirilirse bence ülke, yani aslında bu spora biraz daha ülkecek önem verilse ülke ekonomisine bile, çünkü Avrupa'da olsun Amerika'da olsun ülkenin yani ekonomik bölümüne ciddi katkıda bulunan bir sektör fitness sektörü. Burada da yavaş yavaş gelişiyor. Umarım yani çok çok daha iyi olur. Sadece biraz pahalılanıyor bu spor. O da biraz düzelse çok daha iyi olacak.
Kaç set yapıyorsun abi bunu?
Bunu da dört set yapacağız. Burada benim dikkat ettiğim nokta, bunu böyle tutmaktansa elimin dış kısmıyla itiyorum. Daha iyi hissediyorum arka omuzlarımda. Şu şekilde. Ve olabildiğince sabit durmaya çalışıyorum. Hoppa.
Yunus Emre Özhan var, biliyor musun?
Tabii canım, canımdır, ciğerimdir.
O da mesela göğüs antrenmanını fly ile başlıyor. O mesela bana çok garip gelmişti. Şimdi senin rear'la başlaman da bana garip geldi.
<laughs>
Onun fly'la başlamasını ben kendime entegre ettim. Yani tabii ki çok erken bir şey söylemek için ama yemin ederim yani o hani antrenmandan sonraki gün can yanması var ya, o da arttı yani. Gerçekten fly'la başlayınca bir şey oldu.
Ben de fly'da başladığım idmanlar oluyor. Mesela omuzlara da aslında açışlarla başlarım genelde. Ben press'le çok nadir başlamışımdır omuz idmanlarına. Ya arka omuzla ya fly'la daha iyi hissediyorum. Kişiden kişiye de tabii değişebiliyor. Ama arada bir böyle farklı bir şekilde çalışmak iyi geliyor. Ama sürekli, bu demek değil, sürekli antrenman programımızı değiştirmemiz gerekiyor. Sık sık antrenman programı değiştirmek gerekiyor. Aksine programı çok sık değiştirmememiz gerekiyor. Sürekli çalıştığımız egzersizlere yönelip hani aynı bölgeyi maksimum hasarı verip maksimum şekilde geliştirmek için tekrar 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 aynı egzersizlerle aynı noktaya hedef almamız gerekiyor. Daha iyi yani sık sık antrenman değiştirirseniz Atıyorum göğsün üst göğüsle başlıyorsun ve üst göğsünü geliştirmen gerekiyor. Ne bileyim bir hafta çalıştın, sonra diğer hafta es geçtin, e, bu hafta çalıştın. Orası geçen haftaki verimi alamadı bu şekilde. O yüzden antrenman programlarına yani olabildiğince devam etmemiz gerekiyor. Artık maksimum verimini aldık, tamam diyebiliriz. Artık değiştirebiliriz. Of. Of. Güzel. Bunu da bitirdik. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Mesela bazen bazı arkadaşlar storylere falan yazıyorlar işte abi çok hafif çalışmıyor musun diye. Ben öyle aşırı müthiş ağırlıklara girmiyorum. Ağırlık tabii ki önemli ama hafif kiloyla da kası yani o hasarı verebiliriz. Tabii ki daha ağır girdiğim zamanlar oluyor ama şu an dediğim gibi güçten biraz düştüm arkadaşlar kesinlikle. Yani o tam hazırlık dönemindeki gücüm yok. Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum gücü. Yes, ısınma niyetine bir setti bu. Evet, antrenmanı biraz şimdi hızlandırıyorum. Merve bekliyor bizi fırçalar sonra, yemin ediyorum. Yes. Şimdi dumbbell açış yapacağız. İki tane açış yapıyorum. Bir dumbbell'la bir de kabloyla. İkisi de üçer setten. Ön omuz yapmıyorum. Ön omuzum biraz baskın çünkü. O yüzden üst göğsümü kapıyor. Ön omuz yapmayacağız. Zaten omuzdan sonra iki tane üst göğüs yapacağız. Onlar birazcık ön omuzumuzu da çalıştıracak. Bu dönemdeki form insanın harbi moralini bozuyor. Ama süreç, bu bir süreç. Bu bir süreç arkadaşlar.
Bu formu beğenmiyorsun yani şu an.
Yani önceki forma bakılınca...
Tabii.
<laughs> Oh. Şimdi şöyle, daha önceki mesela süreçleri çekemiyordum YouTube'a video olarak. Hani o off sezon süreci, o değişim, büyüme, definasyon. Şimdi artık inşallah bir aksilik olmazsa bu bütün süreçleri siz hafta hafta göreceksiniz. Bulk döneminde de böyle çok acayip pis bir bulk yapmayacağız. Yani böyle lümbür lümbür yağlarımız olup şişelim, su balonuna dönmeyeceğiz. Temiz temiz beslenip e, temiz adele kazanmaya çalışacağız. Bu bulk dönemi şey demek değil. Ne bulursam yiyeyim. Bir gün pizza yiyeyim, sabah hamburger yiyeyim, akşam cookie yiyeyim, idman öncesi muffin yiyeyim. Böyle değil arkadaşlar. Yine tabii ki ara ara böyle cheat meal'ler öğünlerinize koyabilirsiniz ama genel olarak yine temiz beslenip temiz kas kütlesi alıp kendimizi o bulk döneminde bıngır bıngır yağlı yapmıyoruz. Ve bir de şu, bıngır bıngır yağlıyken mesela bazı öğrencilerim var, ciddi yağ oranı var ve diyor ki ben bulk yapmak istiyorum. Bu dönemde bulk yapamazsınız arkadaşlar. Zaten vücudunuzda ciddi bir yağ var. Vücudunuzda dışarıdan daha fazla yüksek kalori alıp bu vücuttaki yağı yine burada bırakacaksınız. Kaloriyi düşürüp buradaki yağı vücut enerji olarak kullanacak. Yağ oranımız düşecek. Ondan sonra temiz temiz artık böyle temiz bir şekilde bulk yapmalıyız. Bu da böyle set arası birkaç bilgi.
Yani ben aslında tek başıma antrenman yapmayı severim. Yani yine o şiddeti tek başıma da sağlayabiliyorum ama yanımda biri olunca da yani tabii keyifli oluyor antrenman. Daha böyle bir akıyor sanki, daha gidiyor, anlamıyorsun antrenmanın şeyini. Tabii yardımlar mardımlar derken birazcık da antrenman şiddeti de yüksek olabiliyor. Mesela Emre ile mesela harika idmanlar yapıyorduk şeyde, Flash şimdi. Orada oturuyorken Emre ile idman yapmak çok keyifli. Aynı zamanda Alpcan var benim arkadaş. Alpcan'ı bilirsiniz belki. Alpcan'la idman yapmak da çok keyifli. Ama tek de iyi, yanında biri olunca böyle biraz daha muhabbet, makara, muhabbet, sohbet derken daha bir keyifli oluyor idman.
Gelir mi kanala diyorum Emre ile bir idman.
Tabii tabii. Emre ile bir video yaparız herhalde. Konuşuruz Emre ile de. Hem Flash Gym havası alırız şöyle bir. Geçen gittim. Bu hafta yine gideriz. Flash Gym'de aldık Pro Kart. <laughs> Omuzdaki bu son artık egzersizimiz. Son açış. Göğüs yapsam mı yapmasam mı biraz kararsızım şu an. Belki bir egzersiz yapabilirim. Arka kol belki çıkartabilirim. Kol zaten aylardır çalışmıyorum. Şey diye biraz vücuda göre büyük kalıyor. O yüzden belki bir göğüs yapıp bitirebiliriz.
Hakemlerden mi aldın abi şeyi?
Evet. Yo aslında şey değil. Hakemler daha ilk şeyde. Bu en son yarışta değil. İlk yarışta hakemler biraz kollara şey demişti. Ama o zaman da pumplamıştım böyle hayvan gibi <laughs> kolları yani. Bir çıktım sadece kol. <laughs> O yüzden şimdi birazcık şey yaptım. Ara verdim kol çalışmaya. Belki bacakları büyütürsem klasiğe falan. Çok zor ya klasik. Oh. Oh. No. Evet şimdi arkadaşlar omuzu bitirdik. Üst göğsü hafiften böyle bir hareketlendirmek amaçlı pres yapacağız. yirmi, bir on on daha gider buna. Peki şöyle bir muhabbet var. Video arasında şey deyince daha çok abone geliyormuş. Videoyu beğenip kanala <laughs> abone olursanız deyince. Ben mesela hep unuturum onu, hiç demem. Var mı öyle bir muhabbet gerçekten?
Bence evet var kesinlikle.
Var mı?
Evet, şu anda bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer videoyu izlediyseniz buraya kadar şu anda beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız sevinirim.
Artık bak profesyonelleşti de videolar, anladın mı? Bir like, bir abone hiç fena olmaz. Tabii istiyorsanız, zorla da olacak değilsiniz yani. <laughs> Yes. Of. Evet. İdman sonu premiz. Fahriyon'la Adel'e fısıldıyoruz direkt. Vay, fotoğraflar geldi. Evet, aylar sonra post paylaşacağız artık. <laughs> Ne diyelim? Artık yeni bir YouTube serüveninin, Instagram olsun, şu olsun, içeriklerin düzenli geleceği bir dönem, yani düzenli şekilde geleceği bir döneme girdik artık sonunda arkadaşlar. Bundan sonra inşallah aksatmayacağız. Daha öncesinde farkındayım. Çok aksattım. Çok defa kez size söyledim. Devam edeceğiz, edeceğiz diye ama olmuyor. Yani kendin çek, kendin kurgula, zor oluyor. İnşallah bundan sonra öyle bir şey olmayacak. Bugün ilk videomuzu çekerek startı verdik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Post workout'umuzu içiyoruz ve antrenmanımızı sonlandırdık. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşelim diyorum. Kendinize iyi bakın.